De haydi Miro, içeri gidelim ha. Yetmedi mi daha?
Ya senin dağlarda ateşler yakmaktan anladığın budur heval. He? Yani konfor bu kadar mı içimize eşlemiş bizim ha?
Yok. Sadece hava soğuktur. Senin muhabbetin daha da soğuktur.
Bunların hepsi bir fırsat heval. Ne fırsatı? Öz eleştiri fırsatı.
Ben öz eleştiriye içeride devam etmeyi tercih ederim ha.
Bugün uzmanla karşılaştık ha.
Ne?
Çok şeker adam. Çok güzel muhabbet ettik ha. Sen bu adama ne diye taktın anlamayayım.
Delirdin sen Miro. Ama bu sorumsuzluk.
Kulak kesen adam, kulağından bir parça alan adamı merak eder, öyle değil.
Çok kişisel. Çok saçma ve tehlikeli bir şey bu. Neden kafana göre yapıyorsun bunları?
Ya merak etme, merak etme ha, açık etmedim. Sadece <laughs> gündüz esnaf, gece terörist konseptini daha yakından göstereyim dedim. Anladın?
Saçma. Çok saçma bir şey bu.
Aslında nişanlısının bir çayını içecektik ama avukat hanım çok yoğunmuş. Ben de tabii uzmanın bu jestine karşılık hani derler ya biz de eşek değiliz herhalde ha.
Ne yaptın?
Hı? Ya gel hele gel içeri geçek Miri komutan çay içek gel hele. Vey.
Anlayacağın işlerimin yoğunluğundan çok fazla kitap okuyamadım ben. Eceabat'ta gemi atölyesinde çalışıyorum ben. Bu büyük dizel motorların falan bakımını yapıyorum.
Çok ilginçmiş.
Öyledir. Yalnız sen de bayağı bir şey biliyorsun ha. Helal olsun.
Yok canım.
Yok yok öyle. Ben ilk gördüğümde nasını verdim. Peki bu Obama'nın başkanlık işine ne diyorsun moruk? Bu adamlar 30 sene öncesine kadar aynı otobüse binmiyordu ya. Ha? Hatta bir film vardı neydi? Zenci bir herif oynuyordu. Şey. Heh. Koş. Komutan haber ver. Ben buradayım koş.
Poyraz! Tam teçhizat hazır ol! Uç! Uç! Uç!
Murat oldu. Karşısında patlama oldu komutanım. Ateş edelim mi? Hayır komutanım, sadece patlama oldu.
Nöbetçi miydin ula sen?
Evet komutanım.
İyi, geç yerine. Gözün dört aç.
Emredersiniz komutanım. Osman!
Uzak kontrol yapın. Sakın yaklaşmayın. İrtibatta kalın.
Emredersiniz komutanım. Poyraz!
Allah kahretsin ya.
Bu daha hiçbir şey Murat. Bu mantar tabancası. Biz burada ne cehennemler gördük.
Ula bir gece de rahat uyuyalım da ya, bir gece.
Ben mevzileri dolaşacağım başçavuşum. Sen Osman'la irtibatta kal.
Anlaşıldı Asteğmen'im.
Muhammed gel benimle.
Türel'in romatizmaları var tabii. Her yere siz gidin. Yaşlılık fena iş ya. Anasını satayım. Herkes yerine ula!
Beyler!
El bombası atmışlar komutanım.
Taarruz tipi. Pimi çekip bırakmış adam.
Tuzak bu tuzak. Peşinden gitsek ya.
Beyler! Çeneler değil, gözler. Etrafı kollayın.
Komutanım. Bu ne ya? Oğlum bunlar ne yapmış böyle ya? Allahsızlar.
Poyraz ne yaptınız? Poyraz durum nedir? Poyraz beni duyuyor musun?
Çeliktepe Karakolu.
Poyraz duyuyor musun beni? Cevap ver.
Siz kimsiniz?
Allah Allah.
İsmini söyleyin bana.
Kim ulan o?
Kulaksız diyor komutanım.
Ver bana. Dinliyorum ulan.
Senin uzman beğendi mi benim hediyeyi? Ne demişler? Çam sakızı çoban armağanı ha.
Uç. Hakan Aslan'a haber ver. Poyraz hemen geri dönsün. Uç. Ne hediyesi ulan?
Agresif olma komutan, dinle dinle.
S**t lan! Ne hediyesi ulan konuşsana! Konuş diyorum ulan sana!
Mahmut. Mahmut ne yapmışlar emmoğlu?
Allah belalarını versin.
Komutanım.
Beyler. Gidiyoruz.
Onu da nişanlısını da şişe geçireceğim ama. Bunu ona aynen söyle. Anladın?
Ula rezil! Ula şerefsiz katil! Ula köpek soyu! Oradan af kurması kolay. Buraya gel ulan!
Ben seni gene ararım komutan. Bu uydu telefonda büyük rahatlık canım.
Osman, neymiş Deyus'un hediyesi?
Bunlar ne Osman?
Dikkaya telsiz rölesinde şehit verdiğimiz askerlerin kayıp uzuvları komutanım. Toprağa veremediklerimiz.